Birinci zikri 100 kere okuyan yarın mahşere geldiğinde dünya halkından hiçbiri ondan daha faziletli bir amelle gelemeyecek. Ancak kim gelecek? Ondan fazla okuyan. Yani o 100 okudu, 101 okuyan ondan eftal gelir. Borçların kolayca ödenmesi için Zülhicce'nin ilk 10 gününde okunacak zikirler. Şu anda onları okumuyorum. Geldik zikir ve dualarına. Bu günlerdeki özel zikir ve dualarda 10 gecelerde Fecir suresi okumak. Bu önemli bir şey. Vel fecri 10 gecelere yemin ediyor ya o surede. Kısa bir sure, bir sayfa ancak Kur'an-ı Kerim'de bir sayfa, belki bir iki satır ya geçer geçmez. Her kim 10 gecelerde, yani pazartesiden itibaren Vel Fecri suresini okursa günahları mağfiret edilir. Bu sureyi sair günlerde de okursa kendisi için kıyamet gününde büyük bir nur ihsan edilir diyor. Günahların mağfireti için hiç olmazsa 10 gecelerde okumamız sünnet-i seniyede varit olmuştur. Ondan sonra ne buyuruyor? Allah indinde 10 gecelerden, 10 günlerden daha üstün faziletli günler, geceler yoktur. Onun için amelleri artırın. Neyi artırın? Tehlil, La ilahe illallah, tekbir, Allahu Ekber. Allah Teala'nın zikrini çok yapın. Bu günler zikir günleridir. Günlerin orucu bir senelik oruca denktir. Ameller 700 kat katlanır. Bak bunu da ayrıyetten Beyhakî diğer hadis-i şerifte Taberani rivayet ediyor. Ondan sonra efendim tekbirleri artıralım diyor. Haftaya inşallah sohbetin arasında da tekbirler yapmamız da sünnette varid olmuştur. Onu da bana haftaya unutturmayın. Ara ara tekbirler getirelim. Yani kurban kesilirken gelen teşrik tekbirleri yani. Onu demek istiyor. Ondan sonra her gün yüzer kere okunacak zikirler. Bu İsa Aleyhisselam'a da inzal edildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de inzal edildi. Ey İsa buyurdu. 5 dua ile bana zikirde bulun. Bu 10 günün ibadetinden daha sevdiğim ibadet yoktur. Birincisi, burada hepsini zikretmişim. Kurban Risalesi varsa evinizde, eski kitaptır o, dergi yoksa bile Kurban Risalesi'nin sonunda da var. Dergide zikirler 60. sayfada. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülk ve lehul hamd, yuhyi ve yumit biyedihil hayr ve alâ kulli şeyin kadir. 100 kere. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ilahen vahiden ehaden ferden sameden vitran lem yettehiz sahibeten ve lâ veleden 100 kere. Bak zikirler var mıymış? Var. İş var mı? Var. Sen iş sor bana, ben sana iş veririm. 100. Bir daha var. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ehaden sameden lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ahad. 100 kere. Dördüncü zikir, eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Hep kelime-i şehadet ve tevhid öne çıkıyor farkındaysanız. Lehul mülk ve lehul hamd. Bunda yuhyi ve yumit ve hayyul la yemut biyedihil hayr ve alâ kulli şeyin kadir. Lafızlar farklı ama. Arada farklı ama. 100 kere. Sonra bir de var. Hasbiyallahu ve kefa. Semi'allahu limen da'a. Leyse verâllâhu munteha. Sübhane men lem yezel rahima diye onu da eklemişti. Yeni buldum başka kaynakta.
5 zikir burada var. Abdülkadir Geylani'ye göre 5. rivayette Allahümme lekel hamdü kellezîne kul ve hayrun mâ nekul diye bir dua var. O da 100 kereydi ama siz bu üstteki 5'i 100 kere yaparsanız o duayı da en az bir kere ama 10 kere yapsanız iyi olur. Müjdelere nail olursunuz. Bunların müjdeleri nelerdir? Birinci zikri 100 kere okuyan yarın mahşere geldiğinde dünya halkından hiçbiri ondan daha faziletli bir amelle gelemeyecek. Ancak kim gelecek? Ondan fazla okuyan. Yani o 100 okudu, 101 okuyan ondan eftal gelir. 102 okudu, ondan eftal gelir. Ya hoca ben bunu yaptıysam o zaman peygamberlerden de mi eftal amelle geleceğim? Ama peygamberler de okudu zaten. <laughs> Onun için peygamberler bu zikirleri yaptığı için senin onlardan gel. Ama herhangi bir veli olsa, o zikri o gün yapmamış olsa, sen normal benim gibi vasat, ortadan aşağı bir vatandaş olsan, bu zikri yapsan, o günün ameli bakımından o veliden de eftal gelirsin. Çünkü hadis-i şerif sahihtir. Buhari'de de var bu. Bu la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülk ve lehul hamdü ve alâ kulli şeyin kadir ki burada yazandan daha da kısası, daha da kısası. 100 kere bunu bir adam okusa. Buhari bu ha. Ha ayet ha Buhari. 100 kere okusa. Her gün bunu 100 kere okusa. O gün itibariyle ondan üstün bir amelle mahşere gelmesi için 101 okuması lazım. Sen 101 sen 102 okuyan senden eftal. Sen 102 sen 103 okuyan senden eftal gelir. Ama adam veli, mübarek zat bunu okumuyormuş günde 100 kere. Sen de okuyormuşsun. Vallahi Resulullah yalan söylemez sallallahu aleyhi ve sellem. Sen eftal geleceksin. Başka bir çaresi yoktur ya. Ama tabii amelleri bozacak riya miya onu konuşmuyoruz. Allah için iş yapanı konuşuyoruz. Riya zaten amelleri bozar. Nefis karıştırırsa onu konuşmuyoruz. İkinci zikri 100 kere yapan Tevrat'ı, İncil'i 12 kere okumuş. Allah Allah. Ve ikisinin hatmedenin sevabını almış olur. Şimdi Tevrat okuyana, İncil okuyana şu anda sevap var mı? Yok. Hatta günah var. Ama Musa Aleyhisselam zamanında, İsa Aleyhisselam zamanında okuyanlara sevap var mıydı? Olmaz olur mu Allah'ın kitabı ya? 1 milyon ayet. 1 milyon. Onların bütün sevabını alan kadar bu kişiye sevap yazılır. Üçüncü zikri, ikinciyi 100 kere okursa. İsa Aleyhisselam dedi ki, ey Cibril, dur şimdi. İsa Aleyhisselam sordu. Peki dedi, bu iki kitabı hatmedenin sevabı nedir? İsa Aleyhisselam meseleyi açıklığa kavuşturdu. Cebrail Aleyhisselam dedi ki, ben ve İsrafil, ben dedi Cebrail Aleyhisselam, İsrafil sura üfürücü en büyük melek. Onların içerisine gönderilinceye kadar 7 kat göklerde bulunan melekler bir araya gelseler. Bak, Tevrat ve İncil'den bir harfi bile taşımaya asla gücü yetiremezler. Zira vahyi peygamberlere ancak ben indirebildiğim için bu kuvvet ancak bana verildi diyor. Vahyi bir tek ben indiriyorum diyor. Onun için bana bu kuvvet verildi. Bütün melekler toplansa, Kur'an da öyle, bir harfi bile indirmeye güçleri yok. Onun için Allah Kur'an'da Cibril Aleyhisselam hakkında zî kuvvetin çok kuvvetlidir diyor. Diğer ayette allemu şedidül kuva, kuvvetleri çok şiddetlidir diyor. Allah Teala kuvvetleri şiddetli dediği bir mahlukuna sen anla ki ne kadar kuvvet vermiş. Bak. Peki İsa Aleyhisselam diyor, İsrafil Aleyhisselam'ın durumu nedir? Cibril Aleyhisselam buyuruyor ki La havle ve la kuvvete illa billah demek ilk olarak İsrafil Aleyhisselam'a nasip olduğu için bütün alemlerin melekleri toplansa hiçbiri Kur'an'dan, Tevrat'tan, İncil'den bir harfi taşımaya güç yetiremezler. Vahyi. Ancak bana o güç verildi, bir de İsrafil'e. İsrafil'e niye verildi? Çünkü gücü yetmeyince Allah ona ilham etti. La havle ve la kuvvete illa billah dedi. Onun için o kuvveti Allah ona da verdi diyor. İsrafil Aleyhisselam'a. Onun için burada neyi anlatıyor? 7 kat göklerde bulunan melekler diyor. Bunun bir harfini kaldıramazlarsa ya 1 milyon ayet, İncil ona keza, bütün bunları topladığım vakit ne kadar güç, kuvvet temin ediyor, buna da o kadar sevap yazılıyor. O da diyor ki bu ikisini hatmedene ne kadar sevap var? Onların taşımasının gücünden sen sevabını anla diyor. Melekler taşıyamıyor onları diyor yani. Sen onu hatmediyorsun. Allah sana hatim sevabı veriyor. Ondan sonra üçüncü zikri 100 kere okuyana Allah Teala 10 milyon hasene yazar. Sevap. 10 milyon günahı olsa siler, 10 milyon cennette derecesini yükseltir. Dünya semasından 70 bin melek iner. Üçüncü zikir hangisiydi? Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike ehaden sameden lem yelid ve lem yulad. Evet, ellerini açmış 70 bin melek sana özel. Kim zikrediyorsa ona özel iner. Ellerini açarlar. Bu zikri söyleyene salat ederler. Salat etmek ne demek? Feyiz yağdırırlar, nur yağdırırlar, rahmet yağdırırlar, günahlar için istiğfar ederler. İsa Aleyhisselam dedi, ey Cibril, melekler peygamberlerden başkasına salat ediyorlar mı? Cibril Aleyhisselam buyurdu ki, kim nebilerin getirdiği şeriatlere iman eder, şeriattan bir şey değiştirmezse Allah ona da nebilerin sevabından ihsan eder ve melekler ona da salat eder. Salat ne demek? Rahmet yağdırır, feyiz yağdırır, Dua ederler. Dördüncü zikri kim 100 kere okursa, bu zikri ağzından 100 kere biter bitmez bir melek alır, Allah Teala'nın kabul makamına yerleştirir. Allah Teala o zikri onun okuduğunu görünce, kabul makamına geldiğini, teslimatı görünce Allah Teala ona özel bir nazarla tecelli eder. Bak 8,5 milyar kul var. Ama o zikri 10 günlerde, günü var. 10 günlerde dördüncü zikri 100 kere bitirdi. Allah Teala bütün kullarını görüyor ama o kula özel rahmetiyle nazar eder. Özel sana nazar ettiği anda işte o kişi bir daha asla ve men nazarallahu Allah bir kere bir kuluna özel nazar ve tecelli ederse lem yeşka ba'de ebeden, o kul ebediyen bedbaht olmaz. Bu demektir ki imansız ölmez. Bu demektir ki kabir azabı görmez. Bu demektir ki cennete girer. Bu demektir ki cemalini görür. Öyle. Çünkü şekavet yok. Bu dördüncü zikir, bu müjdeyi bunu duyan havariler dediler. Beşinciyi söyleyenin sevabı nedir? İsa Aleyhisselam buyurdu ki, beşincisi bana ait bir duadır. Tefsirini, sevabını açıklamasını bana Mevla izin vermedi. Beşinci zikirle o duası var. Allahümme lekel hamdü. Onların sevabı bize bildirilmedi. Velakin ben tahmin ediyorum ki bildirilmeyen, bildirilenden daha büyük olabilir. Onun için onu da ihmal etmeyelim. Bu zikirler sayfa olarak dergide 60-61'e geçiyor ama 5 zikir 60'ta Arapçaları beyan edilmiştir. Onun için her kim bu 5 zikri yaparsa tarikıyla Ebu'l Hasan Hekkari'nin kitabından Hasan-ı Basri'den Hazreti Ali'ye kadar senediyle isnat ediyor. Günahları mağfiret edilir. Allah ile arasındaki günahlar semanın yıldızları kadar, denizlerin köpükleri kadar çok olsa bağışlanır. 8 cennetlerde 1 milyon şehir, her şehirde 1 milyon kasır, her kasırda 1 milyon dar, konak, her konakta 1 milyon oda, her odada 1 milyon zaviye, kenar köşe, her zaviyede 1 milyon serir, sedirler bina eder. Sayıyor, hep 1 milyondan gidiyor. Hizmetçiler, huriler, efendim, kahyalar, her 1 milyon melek. Her odada milyonlarca, işte 1 milyon sofra, her sofranın üzerine 1 milyon çanak, bütün bunları beyan ediyor. Sahabe-i kiram dediler, ya Resulallah, bu zikirleri 10 günde sadece bunu yaparsa, tabi iman şart, onu konuşmuyoruz tabi, farzları yapacak, onu da konuşmuyoruz. Namaz kılmayana hiçbir sevap olmaz. Hepsini alır mı? Buyurdu, beni hak diniyle gönderen zata yemin ederim ki, 10 günlerde kim oruç tutarsa, benim gibi hasta olup da şeker hastalığı oruç yasaksa o başka. Ama tutabilen tutarsa, gecelerinde namazda kıyamla geçirirse, bu kelimeleri, zikirleri de her gün 100'er kere söylerse, bu müjdeler ona vaat edilmiştir. Hiç şüphe yoktur.
Ama o saymakla bitmiyor. 62'de mükafatları okuyun da görün. Allah Teala amele cümlemizi muvaffak eyleye. Beşi birden her gün. Yani bazı tertipler var burada. Kolaya kaçanlar veyahut da vakti müsait olmayanlar 63'te bazı rivayetler zikretmişik ama tam kazanmak isteyenler yüzer kere beşini de okusunlar inşallah. Sonra hadis-i şerifte Ebu Musa el-Medini ve Taberani rivayet ediyorlar. Zülhicce'nin ilk 10 gününde her gün 10 kere bu zikri kim yaparsa 63'te kısası var. Bu da kurtarır ama rivayetler çok kaynaklar olduğu için 64'te uzunu var. 10 kere bu zikri okursa sizin en beklediğiniz kitapta da bu var. Gafarallahu aleyhi mâ tekaddeme. Geçmiş bütün günahlarını bağışlar ve mâ teahhara, gelecek günahlarını da bağışlar. Yani bu adam Allah'ın vaadi hak, Resulünün vaadi hak, günahkar olarak ölmeyecek. Gelecek günahları bağışlar ne demek? Mutlaka tevbe nasip edecek, günahtan muhafaza edecek, geleceğinde de günah kalmayacak. Yani bu adam öldüğünde günahsız ölecek. Hadisin manası bu. Gelecek günahları. Bu da çok önemli zikir. La ilahe illallah adedel leyali ve duhur. La ilahe illallah adede envacil buhur. La ilahe illallah adeden nebat ve şecer. Kısası var, uzunu var. Ben uzununu okumaya gayret ediyordum. Geçen sene efendim yani bir gevşekliğe geldim. Geçen sene bir hasarım var, bir zararım var. Hayatımın zararı yani. Kafamı vuracak kaya aradım. Nasıl oldu bir şeye geldi, bir hasta mı oldum, bela mı geldi başıma bilmiyorum. İnşallah bu sene beynimi hazırladım yani. Sizler de beyninizi hazırlayın. Pazartesi gününden başlıyoruz. Gelecek günahlarımızın affedilmesi demek, imanlı ölmek demek ya. En çok neden korkuyoruz? Gelecek günahlar affedilmesi. O çok uzun değil. 10 kere bu zikirler. Ben size 64'teki o 2, 4, 6, 8 satır. Öbürü 3 satır. Ama çok hasta olan, çok yorgun olan o 3 satırlıkta hadislerin metninde geçen ama diğer rivayetleri topladım mı buraya geliyor. Bu da gelecek günahlar affediliyor. Borçların kolayca ödenmesi için Zülhicce'nin ilk 10 gününde okunacak zikirler. Bu da 65'te. Bunu okuduğunuz zaman kısa. Borçlar kolayca ödeniliyor. İnşallah rızka bereketli insan. Bu özel bir zikir. Allahümme feracekel karib, Allahümme sitrakel hasin. 65'te. Efendim Zülhicce'nin ilk 10 gününde efendim işte hasbiyallahu kefa, o zikri zaten söyledik size.
Sahabe-i kiramdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de bu zikir okunması çok faziletli rivayet edilmiştir buyuruyor. Geldik bundan sonra önümüzdeki haftada inşallah Terviye gecesinin gününün namazları, amelleri, Arefe gecesinin gününün namazları, amelleri, bayram gecesinin gününün namazları, amelleri, bunları da haftaya inşallah konuşuruz. Dergiden tabii ben ilaveler, izahlar getiriyorum ama siz de ana rivayetleri burada bulacaksınız. İnşallahurrahman. Rabbim şimdiden bizlere sıhhatler, afiyetler, ömrümüze bereketler, rızkımıza bereketler, bütün meşgalelerden, bütün meşgul edici, bizi zikirden gafil edici, geri bırakıcı bütün engellerden kurtuluş nasip eyleyerek şu mübarek 10 gecelerin, 10 günlerin amellerine bizleri muvaffak eyle. Amin. Sübhane Rabbil aleyhi alel ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin.